Sürüyor. Vuruyor. Ve gol atıyor. Size yakın olan mağazaya geliyor. Lisanslı El Matador oyuncağı. Parlak taranabilir saçlar, onlarsız yapamayacağın aksesuarlar ve meşhur sözleri.
Ben en iyisiyim. Evet, evet öylesin.
Haftaya çıkıyor. Sadece en iyi mağazalarda.
Bu El Matador'u daha da popüler yapacaktır.
Evet, bu ne demek biliyor musun?
Evet. Oh.
Normalde oynadığından daha da iyi oynayacak.
Derbiden önce son ihtiyacımız olan şey.
Eğer sizin oyuncaklarınız elimizde kalmasaydı daha fazla taraftar desteğimiz olabilirdi.
Taraftarlar çok kötü. Eski çorap gibi kokuyorlar.
Hı.
Ha, kendin ol dediler.
Demir Tanklar Süper Golcüler karşılaşmasına hoş geldiniz.
İşte geliyorlar.
İnanılmaz gürültü. Taraftarlar El Matador'a bayılıyor Brenda.
O da bu ilgiden memnun Mac.
Taraftarlar, taraftarlar da kim?
<laughs> Oyuncak işine geri dönüyoruz çocuklar.
Son aksiyon figürü.
İkinci yarıdayız ve skor hala aynı.
Kırmızılılar rakibine karşı öne geçebilecekler mi? Dansçı Rasta Shakes'i görüyor. Shakes'ten El Matador'a.
Evet, El
Evet, hadi.
Hadi Matador!
Matador!
Taraftarları daha da mutlu edecek bir şey yapabilecek mi?
Evet taraftarlarım, bu sizin için.
Ustadan harika bir hareket.
El Matador! El Matador!
El Matador.
El Matador!
El Matador, maçın adamı. Şu anda kendini nasıl hissediyor?
Evet, teşekkür ederim taraftarlarım.
Tüm taraftarlar ona hayran.
Sizi seviyorum. Önümüzdeki hafta çıkacak olan aksiyon figürümü almayı unutmayın. Bazı aksesuarlar ayrı satılıyor.
El Matador topu merkeze doğru sürüyor. Pas veriyor. Şaka yapıyorum, pas vermiyor. Şut çekiyor ve golü kendi atıyor. Huiha!
<laughs> Kendi kendine çıkan harika saçlarıyla.
Bu sadece bir prototip Nord. İlk seri önümüzdeki hafta tüm iyi oyuncakçılarda. Taraftarlarıma büyük bir hediye olacak.
Eğer para ödüyorsan hediye olmaz El Matador.
Eh, detaylar.
Blok daha iyi bir içecek satmaları gerektiğini söylüyor.
Fizilbum? Orijinal Brislovka gazozu.
Hmm, evet.
Aksiyon figürlerimin satmaması imkansız. Onlara nedenini söyle küçük dostum. Taraftarlarımı seviyorum. Onlar da beni.
Hey, bir bakabilir miyim şuna?
Hey!
Ah!
Dokunmak yok.
Hıh, iyi. Belki ben de kendi aksiyon figürümü çıkarmalıyımdır.
Evet, biraz daha sola. Bu iyi. Hayır, sağa. Evet, aşağı, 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 yukarı. Tamam, aşağı, aşağı, aşağı. Evet, işte bu. Evet, işte bu. El Matador'un aksiyon figürleri. Sürücü gidebilirsin. Oyuncaklar merkeze.
Oyuncaklar çıktı. Evet, evet, ne dersen.
Ciddi olmalısın Scarra. Bütün El Matador aksiyon figürlerini almamız gerekiyor.
Evet. Ee, neden?
İşte burada. İlk versiyon.
Ee, ilkinin aynısına benziyor.
Ee, hayır Kaplan. Bu tamamen hatasız. Her açıdan mükemmel.
Tamam, devam et. Açsana.
Affedersin.
Hadi, dostum, hadi.
Hadi,
Hayır, açamazsınız. Bu ilk versiyon. Pakette durması lazım. Sonsuza kadar. Hmm, hayır. Hmm. Evet. Süper golcülerin gelecek nesilleri de minyatür El Matador majestelerini görebilecek.
Dostum, o bir oyuncak. Bütün mesele kaç kişinin onu satın almak isteyeceği.
Ee, tahmin ediyorum ki yaklaşık olarak birkaç milyar.
Hadi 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 hadi, hadi, hadi. Çabuk olun, çabuk.
Ne bekliyorsunuz? Açsanıza. <gasps> Tamam, şu zımbırtıya bassana artık.
Taraftarlar çok kötü. Onlar eski çorap gibi kokuyorlar.
Ne? Vice'da maç günü.
Evet. Yenilmez United Süper Golcüler maçıyla karşınızdayız sayın seyirciler.
Her iki takımın taraftarı da stadı doldurdu. Ama hangi tarafın yüzü gülecek?
Tamam çocuklar. Rakip taraftarların dikkatimizi dağıtmasına izin vermemeliyiz.
Kesinlikle kardeşim.
Tamam,
Oyun planını biliyoruz.
Ha, topu bana vereceksiniz.
<laughs> Bu da ne?
Klaus aksiyon figürü. Kendim yaptım.
Cidden mi?
Sana rakip geldi El Matador. Korktun mu?
Çok korktum.
Ne düşünüyorsunuz çocuklar?
Ee, oyun zamanı.
Ee, evet, gitmeliyiz.
Ee, taraftarları bekletmeyelim.
Hmm, El Matador'la oyun zamanı.
Ve başlıyoruz.
Sence bu atak nereye gidiyor Brenda?
Tabii ki günün adamına. Taraftarlar ona doyamıyor.
Heh, yorumcular da aynı şekilde. El Matador aksiyon figürün konuştuğumuz gibi kargoda.
Ha?
Ters giden bir şey var. El Matador şimdiye kadar çoktan şut çekerdi.
Ah, şu ana kadar kutlamaya başlardı.
Uuu, oldukça etkisiz bir atak.
Hava birden değişti. Dikkat süper golcüler. Gol!
Yuuu! Yuuu!
Kırmızılılar bir sıfır kaybediyor.
Yıldız forvetten beklenmedik bir performans.
Taraftarlarından da hiç beklenmedik bir tepki.
Belki de direkt olarak ondan bir yorum alabiliriz. El Matador, kötü performans, yuhalayan taraftarlar. Söyleyecek bir şeyin yok mu senin?
Hayır, her şeyi söyledin. Teşekkür ederim Lina.
Hmm.
Aa, affedersiniz Bayan Long. Oyuncak dünyası ile ilgili bir son dakika haberim var.
Ha!
Hmm.
El Matador oyuncuydu. En iyi oyuncu. O en iyi. İyiydi. Bütün taraftarlar ona hayran. Hayrandı.
Çok tuhaf. Neden taraftarlar sana sırt çevirdi? He, içtikçe güzelleşiyor.
Heh, taraftarlarınca sevilmedikten sonra süperstar olmanın ne anlamı var?
<gasps> Hey bakın! Aksiyon figürlerin tükenmiş.
Öyle, öyle, öyle mi? Evet, evet doğru. Peynir ekmek gibi satılacağını söylemiştim. El Matador aksiyon figürü gibi satıldılar.
Peki ya Fizzleboom?
Hayır, yanında promosyon olarak Fizzleboom veremeyiz, anlıyor musun?
O şeyden kurtulmanın tek yolu Shakes'in hepsini içmesi.
Ve bu ciddi bir olasılık.
Hı? Hı?
Eğer taraftarlar seni hala seviyorlarsa neden yuhluyorlar?
Sanırım başka birini yuhalıyorlar.
Evet. Bu kadar sevimli bir aksiyon figürü olan birinden nasıl nefret edebilirsin ki?
Bu kadar oyuncak muhabbeti yeter. Hadi futbol meselesine geri dönelim.
Şu güzelliğe bak! Bu taraftarlar için. Latin sihri. Nehe! Hu hu! El Matador en iyi futbolcu. Kesinlikle. Millet bu gerçekten doğru. Noho!
Sonunda döndü.
Evet!
Golcüler yuvasında maç günü.
Yani?
Yani ne?
Aksiyon figürün geldi mi?
Evet Brenda.
Peki nasıl bu?
Oh, oh.
<gasps> Hala açmadın mı?
Hı? Hala mı? Asla açmam.
Sevgili golcüler, yuvam, taraftarlarım, ya hep ya hiç.
Evet, United'ın bizi evimizde yenmesi imkansız.
Yuhaladıkları benmişim. Aa, golcüler yuvası taraftarı El Matador'u yuhluyor.
Dostum, nereye gidiyorsun?
Oraya çıkamam. Vice'da neler olduğunu gördün. Burayı düşün. Kendi sahamda hem de. Neden? Neden sevgili taraftarlarım bana sırtını çevirdi?
Ha? Bir aksiyon figürünün daha fazla popülerlik sağlayacağını düşünmüştüm. Bu oyuncak işi zormuş ya.
Hey El Matador, bekle dostum. Yani aksiyon figürün tükendi ve aniden taraftarların sana sırtlarını mı döndü? Belki de bunda bir bit yeniği vardır ha?
Ha? Bu adam gerçekten harika. Tıpkı gerçek El Matador gibi. <laughs> Prototip.
Hmm. Ama o prototip taraftarların elindekinden farklı. Onları kontrol etmeliyiz.
Çok geç Shakes. Hepsi satıldı, tükendi her yerde.
Hiç sorun değil. Nerede bulacağımı biliyorum.
Ne? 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 Hayır.
Hadi El Matador.
Hayır, bu olmaz Shakes. İlk versiyon olmaz. Anlıyor musun?
Hadi El Matador. Bu senin iyiliğin için.
Ah, neden bu kadar aşırı duygusal davranıyorsun Shakes? Ah! Ah! Hayır. Ah! İlk versiyon. <laughs> Ha?
Aa, ne?
Taraftarlar çok kötü. Onlar ah, eski çorap gibi kokuyor. Ama nasıl? Taraftarlar çok kötü. Onlar eh, eski çorap gibi kokuyor. Taraftarlar çok kötü. Onlar eh, eski çorap gibi kokuyor. Eski çorap, eski çorap, eski çorap. Taraftarlar çok kötü. Onlar eski çorap gibi kokuyor. Eski çorap. Taraftarlar çok kötü. Onlar eski çorap gibi kokuyor.
Hah, o aptal şeyden iki tane istediğine inanamıyorum. Seninle tartışırdım ama enerjimi muhafaza etmek istiyorum. El Matador'u yuhalamak için.
Takımlar ilk yarı için geliyor.
Geçen hafta Vice'da kaybettikten sonra bu süper golcülerin puanı eşitlemek için son şansı.
Yenilmez United ne yaptı?
Taraftarların El Matador'dan nefret etmesine şaşırmamalı. Çok kötü.
Her şey düzelecek. Tamam mı?
Taraftarlarım kandırıldı. Bunu United'ın yanına bırakmam.
Ve başlıyoruz. Maçta olanlara rağmen görünüşe göre süper golcüler saldırı stratejisine devam ediyor.
Topu El Matador'a veriyor.
Bu taraftarların suçu değil. Bu taraftarların suçu değil. Bu taraftarların suçu değil.
Taraftarlar neden El Matador'a sırt çevirdi? Biz yorumcuyuz. Her şeyi bilmeliyiz, değil mi?
Bu çok sinir bozucu. Öyle hissediyorum ki cevap çok yakınımızda bir yerlerde.
Bas. Taraftarlarımı sevmiyorum. Onlar da beni. Bu yüzden artık gol atamıyorum. İkinci maçı da kaybedeceğiz. <laughs>
Beni oyundan çıkar koç. Bunun tek yolu bu. Taraftar desteği olmadan oynayamam.
He, taraftarlara bir şekilde Skara aksiyon figürünü aldıklarını göstermeliyiz.
Hmm, belki de biraz reklama ihtiyacımız vardır.
Sen az önce reklam mı dedin?
Peki ya Fizzleboom?
Evet, neden olmasın?
Sonunda ligin en çok konuşulan futbolcusuyla bir röportaj.
Yani bir tür röportaj ve El Matador'la.
Hmm.
Havalı, seksi, aradığınız her şey. Klaus'un aksiyon figürü.
Aa!
Güzel. Bu müthiş aksesuarlarla birlikte... Tamam, bunlar aksesuar değil. Ama iki tane harika arkadaşı var. Karşınızda El Matador ve El Matador.
Taraftarlar çok kötü. Taraftarlar çok iyi. Kötü, iyi, kötü, iyi, kötü, iyi, kötü. Taraftarlar çok kötü. O berbat yorumcuları hiç söylemeyeyim en iyisi.
Bunu burada tutun. Bu biraz ısınmış gibi. Bu adamın biraz serinlemeye ihtiyacı var. Fizzleboom! Dişçiler tarafından asla önerilmiyor.
Aa!
Görünüşe göre El Matador'un taraftarları kandırılmış.
Artık değil. Gerçek ortaya çıktı.
Soru şu, gerçek El Matador da ortaya çıktı mı? Futbol oynayabilen tabii.
Sence işe yaradı mı?
Öğrenmenin tek yolu var.
El Matador! El Matador!
El Matador! Oo!
El Matador! El Matador! El Matador! El Matador! El Matador! İnanılmaz! Golcüler yuvasında Kırmızılılar üç sıfır kazanıyor.
Ben en iyisiyim. Ben en iyisiyim. Aslında sen en iyi ikincisin küçük dostum.
Tamam, her şeyi topla buradan gidelim.
Nina! Röportaj için zamanın var mı?
Hey Klaus, bence ilk versiyonunu çıkarmanın zamanı geldi.
Gerçekten Klaus aksiyon figürünün aksiyona hazır olduğunu düşünüyor musun?
Evet, onu sevecek insanlar tanıyorum ben.
Bu çok kötü bir fikirdi.
Laceville lüks.
Neden onları değiştirmediğimizi anlamıyorum. Eskisini sevmiştim.
Taraftarlar çok kötü. Eski çorap gibi kokuyorlar.
Hey çocuklar, neşelenin. Bakın kargo gelmiş.
Oh, oh, nereden?
Yazmıyor.
Açsana.
Kaybettiniz.
Aa, bu da ne?
Bu da ne? Bu çok korkunç.
Aa, çok korkunç. Aa, korkunç. <laughs> Kim böyle korkunç bir şey ister ki?